Selamünaleyküm beyler. Yeni bir PUBG videosuna hoş geldiniz. Uçak midden geçmiyordu bu defa. Buraya atladık. Buradan geçmesi daha güzel oldu. Şu sağımda bir kişi var. Lan soldan geldi. Bot seni. Seni gidi bot seni. AKM'yi her zaman 762'ye tercih etmişimdir. Burada birisi var. Ya kanka bir dursana ya. Oha. Çift AKM yapacağım. Tamam ölür o. Dur sen. <laughs> Ay. Ay dur dur dur. Lan lan lan. Elim ayağım karıştı bir dakika. Başlayacağım şu bisikletine. Abi bu neymiş ya? O da baygın. Lan. Mid'den var ya. Birisi mermi sıksa tek mermiye düşerim şu an.
Oğlum al al drop senin olsun al. İstemiyorum. Nerede o? Aa, şurada birisi vardı az önce. Hı. Bak sen çıkmış drop'tan. Oğlum kaldım burada ya bunun yüzünden. Şurada bir tane ses duydum arkamda. Kafa yedi. Kafa yedi. Ben bu arada topuk. İki tarafta da adam var. Bak tam arada kalmalık. Ki kaldık zaten arada da. Şimdi şu 9 kili hiç edecekler. Seviye yarısı gitmiş bir kask. Sen iyi ki de bota sıktın. Bayıl bakalım. Gördüm seni. Bunu da... Aha. Lan. Buradan da hemen 2 tane 3 tane ayıkladık. Abi çok iyi oldu şu. Ver şunu. Gel şöyle uzağa da sprey atabilelim. Nereden sıkıyor? Beni gördü. Hatta daha önce görmüş, bakıyordu. Benim bisikletim o. Bekleyin 2 dakika. Şu az bir şey vurdum, adam tam arada kaldı. Oyun kasıyor şu an. Ya. Hı hı. Senin yüzünden az önce ölüyordum. Şu kiti çekeyim. Çektik hemen onu. Hemen altımızda var yine adam ama o şimdi bana da gelemez. Beni de biliyor. Karşıdan da sıkıyorlar şu an bunu.
Öldü. Airdrop alan orada demek ki. Abi şu önünde var benim. Nereye gitti o? Bak şimdi onu bırakmadım. Bırakıp gitsem arkadan bize sonra salça olacak. Ne buggy varmış orada. Arkadaşını bırak. Bir de arkadaşını taşıyor ya. Sırtlamış götürüyor abi adamı. Yam yama bak sen. Hepsi bitti. Ne varsa al abi. AKM almayacağım. Evet şurada buggy vardı. Şu ben buggy'nin tekerlek gitmiş. Yine de koşmaktan iyidir. Bence. Düz yolda gider. Adam görürsek sıkıntıya gireriz. Bisiklette olduğu gibi aynı. Yok yok. Çok ses yapıyor ve çok yavaş gidiyor. Uğraşamayacağım. 17 kill'deyiz arkadaşlar. Şu an kalan 6. Şu son tayfa şurada bir yerdeydi. Sanırım oradan ses geliyordu. O dropta bizi sıkıştıran arkadaş falan kesin orada yani. Şöyle bir bakalım. Gözükürde kimseler yok. Ufaktan ilerleyeceğiz. AK alayım şöyle evden falan biri çıkarsa. Abi şurada az bir nefes alacağım ya. Ya şu camdan da çıkma olayları var ya. Çok şey yapıyor ya. Yavaşlatıyor beni. Her defasında çıkamıyorum. Camdan çıktık. Aha. Yam yam. Bir de çok hareketliydi yalnız ha. İyi vurduk onu. Aa. Kilimi alma sakın. Bak kilimi çalma. Bomba atarım sana. Al.
Al sana bomba. Buradayız şu anda. Tam şu kayada birisi var. Buradan gördüğümüzde sıkamayacağız. Ve oyun acayip kasıyor şu an. O kill hala gelmedi biliyor musun? Düşen. O iyi oynayan birisiydi. Hiç şey yapmıyordu. Sabit kalmadığı için zor vurdum onu zaten. Bak alanın verdiği yere bak. Ya çok kötü. 3 kişi. Yapma ya. Of, düşmedi mi bu? Abi sen düşmen lazımdı ya. Gitti. 17, 18 kill gitti. Kaç hasar vurmuşuz? Ya abi 2700 hasar vurmuşum ya. 17 kill var. O 3 kişiyi var ya düşürseydim 20. Bak deli deli hareket yapıyor. Geç sonraki maça geç. 450'de atladık olmadı bak. 420'de atlayacağız abi buraya hep. Yani istediğin noktayı daha doğrusu. Bekle kask yelek bir şeyler bulup geliyorum ben. Bekle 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 bekle. Kaybolun bir yere. Gördü ikisi de beni. Bekle sana da geleceğim kankacığım, içeridesin. Yukarıda var bir kişi ya da iki kişi neredeyse.
Bak ya. Seni gidi seni. <laughs> Gördüm. Lan. Lan da buna direkt oynamam lazım. Çatıda mı? Aha. Nereden sıktın onu? Lan bot. Sık sık. Devam et oradan sıkmaya. Sana bir sürpriz yapacağım şimdi, bekle. Kanka nasıl çaldım senin killini? Vallahi görmüyorum adamı. Üf. Vurdu ya. Ha, sık. Geçer belki.
Ama siz öyle çıkmayacak. Şu Kar98'i göremiyorum. Görsem. Vallahi hile var bunlarda bak, ben sana söyleyeyim. Harbiden hile var yani. Ben daha çıkmadan sıkıyor abi adam. Bu ne böyle? Aa, sıkıntıya bak sen şunlarda ya. Vallahi hile var. Bunlara ne yapabiliriz biliyor musun? Bak burada bekleyeceğiz. Bekle. Tamam. Siz oradan çıkıp geleceksiniz bana. Hile ya. 3-4 defa yer değiştirdim abici, bu ne? Hayır, nasıl vurabiliyorsun yani bu kadar çok? Ben şu drop'u mu alsam ki acaba ya? Drop da açıkta ya. Onu var ya hayatta aldırtmazlar bana şu an. Lan o ses ne? Görüyor musun bak arkadakileri? Az daha öldürüyorlardı bizi. Ben bunları uzakta bekleyeceğim abi. Böyle olmaz bu. Burada var ya bunlar içimizden geçer bizim anında. Aslında alandan da çıktık ama ulan biz onlara doğru gideceğiz de şimdi. Bak işe bak sen şimdi. Allah bak büyük sıkıntıya gireceğiz ya. Üf. Abiciğim ben şu alana bir gideyim. Aa buggy. Helal. Şurada birini vurmuştuk sayı değil mi? Onun da lootunu yap. Oha. Lan. Sen merak etme dur. Az sonra yakalayacağım ben seni. Rahat ol. Seni hileci pislik seni. Seni gidi seni. Bu başka mıydı lan yoksa? Galiba başkaydı. Yo yo. Aa bak ulan. Ulan tam midden buraya sıkıyor. Ne yapıyor ya? Size ben bu oyunu verir miyim lan? Al sana. Nerede arkadaşın? Hadi arkadaşın alsın seni şimdi. Bak seni aldırtıyor muyum? Smoke falan atmazsa var ya hayatta alamaz oradan. Şu an kestiremiyorum da nereden çıkacağını. Ben gördüm seni.
Ulan. Son 3 kişi. 2 kişi bunlar. Muhtemelen bir tane de bot falan vardır sağda solda. Haritanın böyle ucuna atlayanlardan. Göster oğlum. Aha. Lan oyun mu oynuyorum benden? Çıksana. Ben şimdi yine önünüze geçeceğim sizin. <clears throat> Orada ne yapacaksınız? Hı? Hileci ya. Bak bayrağı neydi onun? Rusya mıydı o? Kaçırdım ya. Neyse dur bakalım, videodan bakarız daha sonra. Hile abi, iki tane net hile vardı ya. O hilelere karşı ölmemek iyiydi yani. 9 kill 800 küsur hasar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.